Rüyada ashab-ı kiramı güzel bir halde görmek, o kimsenin ashab-ı kiram hakkındaki güzel itikadına ve sünnetlerine tabi olmaya delalet eder. Rüyada Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ashabını görmek her yönüyle iyiliğe, hayır ve fazilete işarettir. Ashab-ı kiramı görmek, iyi geçinmeye, muhabbete, kardeşliğe yardım etmeye, düşmanlıktan ve kıskançlıktan kurtulmaya, kalpte olan kin ve adavetin gitmesine ve sevgiye delalet eder. Çünkü sahabe-i kiramın halleri böyleydi. Rüyayı gören kimse, fakir ise zengin olur, çünkü onlar birçok fetihlere bulunup ganimetler elde ettiler. Eğer zengin ise ahireti dünyaya tercih eder ve malını Allah rızası için sarf eder. Ashab-ı kiramın rüyada kendisine teveccüh ettiğini görmek, cami ve mescid gibi hayırlı binalar yaptırmaya delalet eder. Ashab-ı kiramı görmek, tevbeye ve Allah-u Zülcelal'den gayrı her şeyden uzaklaşmaya, sahabenin yolunda belirli bir yer ve miktarda hayır ve berekete delalet eder. Ensarı ve oğullarını görmek, tevbe ve mağfirete, muhaciri görmek ise güzel itikada, Allah-u Zülcelal'e tevekküle, dünya muhabbetinden uzaklaşmaya, dünyada zühd ve takvaya, söz ve işinde doğru olmaya delalet eder. Seyda Muhammed Konyevi der ki, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelerinden herhangi birini güzel surette görmek iyiliğe, güzelliğe ve hak yolda olduğuna işarettir. Kötü surette görmek de ahlaksızlığa ve günahların içinde olduğuna delalet eder. Böyle bir kimsenin tevbe etmesi umulur. Allahü Zülcelal en doğrusunu bilir.